Hepinize merhaba arkadaşlar, ben beybi, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Minecraft'ta mobların yapılara dönüştüğü enteresan bir oyun eklentisi karşınızdayım. Eğer daha fazla bu şekilde farklı içerikleri kanalda görmek isterseniz bu videoyu şöyle sağından like'ları yapıştırmayı ve hala kanala abone değilseniz de abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ha bu arada abone olduktan sonra bildirimleri açarsanız videolardan ilk siz haberdar olursunuz. Şimdi bizim meşhur köylerden bir tanesindeyiz. Toksi buralarda ekmek falan topluyor. Toksi, işimiz bayağı garip kanka bugün. Ne yapacağız biliyor musun?
Ne yapacağız?
Sadece yaratık keseceğiz desem inanır mısın? Her şeyi öldürebiliriz şu an. Ama şöyle bir olay olacak kanka.
He?
Bunları öldürdüğümüz zaman normal işte ne bileyim e, hani inekten et falan çıkar ya, veya ne bileyim koyundan et, başka tavuktan et. Ya bunların etten ziyade kanka binalar falan olacak.
Tamam.
Bunlar binalara dönüşecek.
Bi bina mı?
Aynen, yapılara dönüşecekler işte. Aklına gelecek Minecraft'taki tüm yapıları düşün.
Ha.
O kadar işte. Başka bir şey yok. Toksi şimdi bende beş tanecik odun var kanka. Ben şimdi şöyle bir kendimiz iki tane kılıç yapayım.
Tamam.
Hatta bir tane kılıç yapayım kanka. Borna abi şamarlayalım bence ilk. Borna abinin çıkan eşyalarla da bir kılıç falan yaparız kendimize.
Olur olur.
Şu kılıç, hatta dur kanka sen al kendini agroyu. Ben Borna abi bir şamarlayayım. Gel abicim.
O!
Toksi bir tık erken mi oldu sanki? Toksi şuna bir tane vur kaç kanka direkt. Oğlum bu niye? Oha bir dakika, bana geliyor sandım biliyor musun Toksi? Var ya bunu da tahta kılıçla öldürmek bir tık uzun sürüyor ama yapacak bir şey yok artık.
<chuckles> Ben de öyle sandım.
Tamam Toksi, beş tanecik demir oldu. Direkt iki tane kılıç yapıyorum kanka. Hemen şöyle.
Çok iyi.
Tamam. Neredesin? Ha buradaymış, arkandaymış. Tut kankacım. Şimdi Born abiden herhangi bir şey çıkmadı.
Evet.
Şimdi köylülerde falan var mı onu da bilmiyorum. Bu arada Toksi her öldürdüğümüzden çıkmıyor kanka. yüzde altmış şansı var, haberin olsun. Yani yüzde altmış şanslı bir, yani muhtemelen iki tane bir tanesinde falan çıkacaktır diye düşünüyorum.
Yüzde alt
Bak ben bunu öldürdüm, herhangi bir şey çıkmadı. Bunu öldüreyim.
Eee, çıkmadı.
Oha bundan da çıkmadı. Hmm, bu arada köyde demirci falan da yok ha.
İnanıyorum.
Neyse dur bakayım şu koyunu öldüreyim.
Ab yakalayamıyorum.
Koyunda hiçbir şey çıkmadı Toksi. Aa çıktı. Şimdi Toksi sen ne öldürdün bilmiyorum ama kocaman bir tane şey geldi. Bunun adı neydi ya?
Ben köylü öldürdüm.
Adını unuttum kanka bunun, bak burada işte ganimetler falan oluyordu. Dur bakayım.
Evet, biliyorum da ben köylü öldürdüm.
Bunlar baskıncı mekanı mıydı? Köylü mü öldürdün? Demek köylüden de...
Evet.
Oha dur abi şaka mı bu? Toksi şimdi mantıklı yaklaşmak lazım. Bunun bir yerlerinde bir ganimet olacak. O ganimeti almamız şart.
Ben en tepeye O!
En tepeye mi çıktın?
Çok vuruyor.
Kanka bunlar çok vuruyor, intikamcı bunlar. Ellerinde demir balta var.
A, geliyor.
Dur bakayım sen en tepeye, ha buraya çıktın. Ha dur kanka. Bir tık mantıklı yaklaşmak lazım.
<laughs> Geliyor.
Kanka dur dur, sakin kal. Çok da sakin kalma, bana döndüler çünkü.
Kanka çok hızlılar.
Hop tamam, tekini indirdim kanka. Toksi işi... Hayır dur dur dur. Vurma sakın. Oh be. Oğlum seni intikamcıyla karıştırdım, intikamcıya gittim. Toksi bunlar çok güçlü.
Çok vuruyor.
Neyse tamam Toksi, bence bunlarla çok da uğraşmayalım, boş ver. Gel gel. Bu çok büyük zaten. Bununla uğraşırsak muhtemelen sabaha kadar intikamcılarla kapışırız gibime geliyor. Dur şöyle. Oha.
Eyvah!
Oy.
Neredeyim?
Toksi duvara sıkıştın kanka. Üzgünüm.
Hayır!
Vallahi kırmaya çalışıyorum ama galiba çıkartamayacağım seni ben. Dur bakayım.
Hayır!
Aa çıkarttım, bak arkana bak.
Aha!
Selam dost. Gel ben de bunu kırayım. Toksi şimdi kardeşçe bir oynayış yapmamız lazım burada. Yoksa ikimiz de bayılırız, haberin olsun.
Nasıl yapacağız onu?
Alttaki T N T'ye sakın basmayacağız kanka. Sakın.
Tamam.
Bak şuna hop gidiyorum. Tamam. Oy Toksi. Güzel şeyler çıktı yalnız ha.
Ne var?
Demirler, altınlar. Oo, altın elmamız falan da var. Kumumuz var.
İyi iyi güzel.
Barut var. Barutları al- neyse almayacağım ya, almayalım. Şöyle birazcık yukarı çıkalım. Kanka üç tane altınımız var. Başka da birazcık fazla demirimiz var. on bir tane o kadar. Başka hiçbir şey gelmedi.
Tamam.
Bence fena da değil. Dur dur. Şöyle.
Gel gel tepeni açtım.
Ha, kırdın mı? Vay be, işte gerçek dost.
Hı hı.
Şöyle çıkalım yukarıya. Tamamdır. Toksi. Gene ben bir tane köylü öldürüyorum. Aa, köylü öldüremiyorum. Kaçıyor. Çok hızlı bu.
Olur gibi.
Çok hızlı ki. Aha, öldürdüm.
Ha bu ne?
Oy.
A!
Kanka dur. Buradaki ganimet neredeydi? Ha, burada. Şüpheli güveç, kağıt kağıt var.
Bir tane de burada vardı.
Bir tane de göğüslük var.
Sanki.
Aynen, aşağıda vardı.
A, altın. Bir sürü altın.
Altın var, güzel. Şüpheli güveç yiyeceğim, kendime güveniyorum. Bakayım. Ne verdi? Oo, zıplama desteği verdi, güzel. Altta bir şey var mı?
Demir buldum bayağı. sekiz tane demir.
sekiz demir. Bende de on bir tane demir var. Güzel güzel. İyi gidiyor.
Çok iyi.
Biz bir tık şanssız başladık ama güzel gidiyor Toksi.
Hımm.
Burada ne var? Aa, dur, bir tanecik daha köylü var. Köylü gel bakayım buraya. Yok kanka, köylüden gene çıkartamadım bir şey.
Köylüyü boş ver ya bak şimdi.
Arkada kocaman bir şey oldu yalnız var ya, köyün tam ortasında bir tane intikamcı kalesi var.
Bize bize böyle Aha hınzır.
İndir kanka, ne var ne yok indir ya. Ben bir tane kedi kovalıyorum da kedi.
Bir şey çıktı. O! Nether kalesi çıktı.
Nedir? Oy harbiden ha. Toksi gel girelim.
Gel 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 gel.
Yapış yapış. Yalnız bir dakika bekle. Girmeden önce bence bir en azından kazma yapalım.
Zırh yapalım.
Zırh kazma bir şeyler işte, bilmiyorum.
Dur ben sana bunu atayım.
At kanka. Bende şimdi bir tane şey var.
Şunu da at.
Sana bir tane daha kazma yapıyorum. Şu kazma senin. Başka ne yapalım? Şimdi mantıklı olan şu herhalde. Şöyle, ay onu yanlışlıkla attım, dur. Şöyle alayım.
<chuckles>
Tamam. Şimdi bir tane kendime yapıyorum. Daha sonra kanka sana bir tane de şapka yapıyorum. Al.
Olur.
Tamamdır, hazır mısın? Hadi gidelim.
Hazırım hazırım.
Yalnız benim envanter bayağı karıştı ya. Oo, baskıncı kulesinin içine girmiş.
Bu Hayda.
Aa bir dakika kanka, zombiler falan var. Toksi ne diyorsun? Şimdi kaleyi arayalım mı birazcık?
Arayalım da biz o tepeye nasıl çıkacağız?
Gel gel, buradan çıkılır. Merdiveni var.
Ha.
Buradan yukarıdayız. Daha sonra evet, buradan da yukarı çıkacağız herhalde de.
<chuckles> Evet.
Aynen. Kanka gözükmüyor ki, dokulardan anlaşılmıyor. Gel yukarıya çıktık. Şimdi burada bir tane zombi var. Ben bu zombiyi öldüreceğim ama umarım zombiden bir şey çıkmaz.
A, şurada i şeyler var.
Aa, ay, zombiden bir şey çıkmadı, güzel. Kanka blaze'ler de var. Her şey var Toksi. Ortalık çok karışık burada.
Bayağı.
Dayıcım sen bir öl, tamam. Şunu ben bir kırayım kanka, yoksa bunlar bize sıkıntı yaratacak.
Kır kır.
Baskıncı kulesine mi girelim, ne yapalım anlayamadım ki.
Tam onu diyecektim. Gel gel hatta gidelim.
Bence gel girelim ya. Yapış kanka yapış. Aha dur, bu ne? Ha, kedi heykeli bura. Bunu geç.
İskelet bana ok attı.
Kanka çok kötü bir şey oldu tam. Neyse ki ölmedim diyecektim ki. Öldüm. Toksi oralar çok sıkıntılı kanka. Bence hiç bulaşmayalım. Ciddi söylüyorum bak. Nether kalesindeki blaze spawnlarını kırdım.
Ya.
Ben oradan uzaklaşıyorum kanka. Sen takıl istersen. Ben şöyle bir tane at bayıltayım.
İyi tamam ben de geliyorum.
Şöyle abi at ölebilecek mi artık? Bakayım, ha öldü.
Seni gördüm.
Al işte gene kale.
O! Bir tane daha.
İyi de ben bu kaleye girmek istemiyorum ki.
Ben istiyorum.
Kanka ben girmeyeceğim, sen takıl. Benim böyle usul usul takılabileceğim şeyler çıkmıyor mu ya?
Yok çıkmaz.
Nasıl çıkmaz ya? Bence çıkmalı.
İ
Aa dur. Şurada atlar var. Ben şu atlara gideyim en iyisi. Bak az önce at öldürdüm, Nether kalesi çıktı. Acaba her canlıda sabit şeyler mi var ki?
Hayır.
Değil mi?
Değil değil.
Dur bakalım. İkinci atımı öldürüyorum. Aa gene bir şey çıktı. Ne çıktı? Oo! Toksi köyü çıkarttım.
Kö- bakayım.
Köyün ortasında köy var artık.
Aa!
Dur şöyle.
Demir şeyine gir.
Kanka sadece atlet ve göğüslük var. Gel sana yarayacak bura bir tek.
Oo güzel güzel.
Yalnız ben neredeyse full zırh olmuşum biliyor musun?
Geliyorum.
Gel kanka istediğin gibi. <laughs> Direkt düşerek geliyor hem de.
Şey. <chuckles>
Uçmayı öğrendi az önce. Hop tamam, bir tane daha şey çıkarttım kanka. Tekne. Toksi bu teknelerden bulup acaba şey mi yapsak ya?
Senin
Ne dersin?
ne o?
Hani hazine şey var ya. Hazineyi bulabilsek güzel olabilir aslında.
Ha evet.
Hazineden sağlam şeyler çıkartabiliriz. Şöyle bir yukarıya çıkayım.
Ben bir tane daha tekne çıkardım.
Tekne mi? Çıkar çıkart, devam et. Tekne, tekneler iyidir.
Teknenin içinde teknemdi.
Oo o da iyiymiş. Dur bakayım şurada bir tane köylü sıkışmış. Şunu da bayıltayım, belki bundan da çıkar. Çıkmadı tüh be. Sen neredesin?
Neredeyim? Ne bileyim.
Gerçi evet, her yer birbirine benziyor şu an değil mi? Haklı olarak.
Ben şeyde kaldım. Bu geminin içinde kaldım. Çıkamıyorum.
Kanka kendini bayıltmayı bulman lazım. Yoksa oradan birazcık zor çıkarsın. Şu şüpheli gözcü de indireyim.
Baltam yok.
Oo gene zıplama desteği verdi, çok iyi. Böyle hop tamam.
Heh çıktım.
Kanka ben gene atlara sardım kafayı. Aha iglo çıkarttım.
Sar sar. Oo.
Oy, iglonun aşağısına gidelim hadi.
Aha zırh buldum.
Toksi, bu iglonun altındaki köylüleri öldürdüğümde gene bunlar da şans yaver gider mi acaba, ne diyorsun?
Olabilir.
Oo şuradan da altın elmamızı alalım. Dur deneyelim ya. Abicim sen gel bakayım.
Köylü niye tek yemiyor?
Kanka bazıları tek yemiyor. Yani tek yemiyor dediğim zaten uzun sürüyor ölmeleri ama bazılarında ölmüyor.
Hı hı.
Aa yok kanka, ikisini de çıkartamadım igloları.
Bazıları hiç ölmüyor.
Var ya boşa girmişim igloya ben. Tekrar çıkıyorum. Bir tanecik altın elmam var sadece.
Aha şey çıkardım.
Ney?
Neydi bu?
Oo Nether kalesi var.
Kumdan kumdan kale diyecektim.
Toksi ben çıkartmışım biliyor musun?
Şey neydi bunun adı?
Ama sadece görüş alanında değilmiş.
Hadi ya.
Evet yerin altında Nether kalesi var ve burada da kanka Piglin kalesi var.
Oo elmas buldum.
Kanka Piglin kalesinin tepesinde geziyorum. Hayatımda ilk defa yaptım galiba bunu.
Piglin Kalesi.
Evet. Ne yapacağız buraya?
Vay.
Girelim mi, ne dersin?
Dur bekle ben geleceğim şimdi oraya. Bekle bekle.
Tamam gel gel. Toksi hazırsan girelim.
Hazır değilim. Bekle ben bir çalışma masası yapmam lazım ama odunum yok.
Al kanka, var bende. Al yaptım.
Şey atsana. Oraya atma da ha. Elmas kılıç yapacağım.
At, az kalsın atıyordum. Oo bir dakika. Toksi bende bayağı şey var.
Efendim.
Bir dakika ben pantül yapayım. Tamam ben full demir zırh oldum.
Ben de yaptım.
Çok iyi.
Ben de.
Tamam atletin de var zaten. Zümrütlerimiz kalsın.
İki tane altın elmam var. Çok iyi.
Yeterli olur herhalde bunlar ya. Toksi yalnız çok kötü bir şey yaptım ben.
Herhalde. Ne yaptın?
Demirimi aşağı attım kanka, demir kılıcım galiba.
Bende var. Attım.
Ha var mı? Tamam çok iyi o zaman. Oh güzel. Gel kanka hadi gidelim.
Bundan yiyeyim mi?
Ye istersen. Şuradan birazcık altınları çalar gideriz ya.
Yok şüpheli şüpheli güveçten bahsediyorum.
Bak kanka aşağı nedir biyomu yaptım. Ha onu ye. Ben yiyorum hep.
Yedim.
Genelde zıplama desteği veriyor bana. Sen ne verdi?
Aa zıplama desteği.
Sana da mı aynısını verdi? Güzel.
Hı hı.
Ay tek altın aşağı düştü. Alamayacağım. Lava gitti.
Oo burada ne var?
Kanka ortam burada bayağı bir karışık. Dikkatli ol.
<gasps>
Evet. Toksi uçmayı öğrendi az önce. Toksi iskelet de geldi.
Hayır ya.
Oo Toksi. İstemeden hayatını kurtardım.
Ya harbi mi?
Evet kanka iskeleti bir öldürdüm. Nether kalesi çıktı. Dur bakayım şu Piglin'i öldüreyim.
Oo.
Yok Piglin'den bir şey çıkmadı. Hmm.
Aha iskeletin okunu.
Toksi buradan aşağı inmemiz gerekli. Ama çok tehlikeli, dikkatli ol.
Şurada sandık gördüm.
Aynen oraya inmemiz gerekli işte. Elimizde su yok.
Ben gidiyorum oraya.
Aa Toksi bir dakika. Su alıp girsek ya burayı biz. Diyeceğim de çok mu aşağıdayız? Bakayım. Kanka bende blok yok ya.
Bende de yok ki.
Toksi suyla dümdüz aşağı iniyorum ben şu an.
Suyla iniyorsun da ben sandığı kaybettim. Aha buldum.
Kanka sandık benim altımda. Şurada bir yerde işte.
Buldum.
Geldin mi sandığa?
O altın elma.
Aa yok, sen diğer sandığa gitmişsin. Oy! Netherite şeyleri buldum kanka. Demir blokları, altın blokları.
Hadi ya.
Oo elmas şey- Oğlum hayır, sakın. Sakın sakın ölmek istemiyorum. Toksi çok sıkıntılı bura. Yardım lazım.
Oraya nasıl geleyim ben bir anda?
Kanka bilmiyorum da gel bir şekil işte. Ben de bilmiyorum nasıl gelmen gerektiğini.
<gasps>
Oy abi eşyalar çok güzel. Toksi çok fena bir şey yaptın.
Öldüm.
Kanka ölmeye geçtim, tapınak koydun kafama. Bir kalbim kaldı biliyor musun?
Hadi ya.
Arkadaşlar şu an oyun bildiğiniz dalga geçiyor bizde. Felaket bir kasma var zaten gördüğünüz gibi. Arkadaşlar maalesef ki istediğimiz gibi olmadı çünkü birkaç tane yaratık öldürünce hepsi birbirini öldürdü ve daha doğrusu her şey sıkışınca da her yapılar, daha doğrusu yeni gelen yapıların tamamı da birbirlerini öldürünce sonuç gördüğünüz gibi böyle bir şey oldu. Bizim köyün ortasında şu an End Kalesi'nden tutun da Piglin Kalesi'ne kadar her şey var. Toksi elmas set buldum yalnız, biliyor musun?
Gerçekten.
Evet elmas set buldum ve daha alamadıklarım vardı.
Hadi ya.
Evet evet çok güzel şeyler buldum ama maalesef yetmedi kanka.
Ben End Kalesi'ne tırmanıyorum şu an.
Hayır şu yarası ölmesin sakın. End Kulesi'ne mi tırmanıyorsun? Dur ben de geleyim.
Aha.
Bir yerde felaket eşyalar var.
Aha sandıklar buldum.
Aynen kanka, yukarıdaki sandıklarda güzel eşyalar oluyor.
Oo, bunlara bak.
Dur dur geliyorum, dayan.
Gel gel. Ender sandığı da var.
Hop buradan. Her şey var ya oralarda. Elytra'ya da bulaşa, şey, bulaşabiliriz diyorum pardon.
Hmm.
Ulaşabiliriz. Şuradan çıkalım.
Koruma dörtlü pantolon.
Ejderha kafası var. Ejderha kafasına gideceğim.
Aha elmas. Elmas yalnız. Elmas.
Elmaz. Ne elmaz?
<chuckles> Set. Neredeyse.
Var var. Evet evet. Allah dümdüz aşağı düştüm. Dur kanka şuradan ben bir süre çıkayım yukarıya. Hop merhaba.
Gel gel.
Geldim.
Ben aldım buradaki her şeyi ama.
Buradan yukarıya gel kanka. Aldıysan sıkıntı yok ya, gel. Çık tamam.
Hop.
Şimdi buradan buraya abi ben bir artık elitra falan bulabilirsem güzel olacak, sevineceğim.
Merhaba. Parkur şekli.
Anında sağlık ikilerimiz var. Burada da elitramız var kanka.
Aha. O elitra evet.
Tada. Hop tamam elma. Oo, koruma dört, kırılmazlık üç, elmas bot buldum kanka.
Vay ben de verimlilik dört demir kazma buldum.
Aa ben bunu niye kıramıyorum?
Nasıl kıramıyorum?
Oğlum kırılmıyor elitra.
Kırayım. Aa.
Vallahi kırılmıyor. Arkasındaki bloğu kırsak.
Aa.
Oha bir dakika. Bu ciddi mi? Ha kırdım.
Aha geldi.
Tamam.
Tamam.
Oh be. Kırıldı. Toksi sana elmas pantolon lazım. Al kanka şunu. Sonra şunları şöyle atalım.
Bana evet bana lazım.
Çok fazla çöpümüz var çünkü. At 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 at. Tamam.
Bende de var.
Şimdi şuradan bir de ejderha kafasını aldık mı kanka? Artık gerçek yerli ejderhaya dönüşebilirim. Şuradan gel abi şöyle.
Yerli ejderha.
Hop şöyle. Tamam. Abi bir tane M L G. Toksi şöyle bir kötülük var kanka. Ben maalesef ki tarih oldum. Ama kafamda ejderha var. Belki beni görebilirsin.
Kav O kulenin üstündeyim.
Sen neredesin şu an? İşte o kule nerede ben onu bilmiyorum kanka. Maalesef ki öyle bir sıkıntımız var.
Ha.
Ortamda amma fazla yaratık öldü, öldü ve gördüğünüz gibi arkadaşlar bir tane bile neredeyse canlı kalmadı çevremizde. Oo, şu hale baksanıza. Toksi sen neredesin? Hala aynı yerde mi?
Hiç bilmiyorum ki. Evet.
Dur kanka gelmeye çalışıyorum ben sana. İşin daha kötüsü de şu. Sanırım buldum. Tek...
Ben kaldım burada.
Kanka dur dur ben seni kurtarmaya geleceğim de. Tek kötü yanımız şu kanka. Yani sırtımda elitra var ama roketim yok. Roketim olsaydı güzel olacaktı.
Ha, roketi nereden bulacağız?
Kanka ben geliyorum şu an. Ee, bir dakika. End kalesindeyim.
Kalenin yanındayım şu an.
Dur seni gördüm galiba.
Ben seni hala görüyorum. Ha ben de seni gördüm. Toksi bak buradayım. Bak bak burada.
Ha evet.
Hello.
Oha kafaya bak.
Gel kanka. Buradan birazcık parkur proluğu yapalım. Böyle hop bir dakika.
Aa!
Kanka düşersek bitti olay. Ben sana söyleyeyim.
<chuckles>
Şuradan tamam, hızlı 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 şuradan hop tamam buraya geldik. Buradan da şuraya şöyle bir M L G tamam. Gerektiğinde yapamıyorum, gerekmediğinde yapıyorum kanka işte böyle.
Vay.
Görüyor musun? Toksi bir tane bile canlı kalmadı. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında? Aa creeper buldum dur.
Eyvah. Hayır ya.
Ben şansıma güven... Aa güveniyorum vallahi kanka, hala öldürmedim. Nerede o? Zınk. Aha. Gene şey çıktı kanka. Neydi bunun adı ya? Batık batık.
Batık mı? Ha.
Aynen gene batık buldum.
Burada sandıklar var.
Ya hep aynı eşyalar gelmeye başladı ya. Ben niye bir tane bile şey bulamadım? Dayıcım şöyle beni al yukarıya.
Bunları sen almışsın.
Kanka hangilerini?
Bilmiyorum o bu ortada falan.
Ha onları aldım aynen. Şurada bir tanecik daha şey var. Dur bakayım.
Zıplama desteği geldi yine.
Hop tamam. Aa sandık açılmıyor.
Ha zombi.
Oo verimlilik bir de. Toksi. Yanlışlıkla ben bir tane daha kale yaptım.
Dur ben de yapacağım.
Oha.
A, yaptım.
Kanka aynısından geldi.
Oo end kulesi.
Yalnız yan taraf bildiğin ende dönüştü. Toksi şuna bak. Al işte buradan da başka bir şey daha çıktı.
Dur benim o elitreyi bulmam lazım.
Ben bunları öldürmezsem de sıkıntı oluyor yani. Ne yapabilirim bilmiyorum. Eyvah. Nedir kalesi doldu. Kanka oyunda istemediğimiz kadar yapılarla haşır neşir olduk bugün. Ne düşünüyorsun?
Baya baya ne düşünüyorum? Hiçbir şey düşünmüyorum.
Valla ben de hiçbir şey düşünemiyorum kanka. Düşünmüyorum değil, düşünemiyorum. Kafam almıyor artık.
Hı hı.
Şu hale baksana. Her şeyden var. Oo Toksi.
Biz nereye geldik?
Bir şey söyleyeceğim. Kanka buradan görmen lazım.
Heh.
İki tane sandık var. Dur. Benim bloğum var mı? Yok. Harika.
Elmas at zırhı ne yapacağım ya?
Şuradan birazcık blok toplayayım. Kanka End kalesindeki sandıklar aşağıda duruyor. Bloklar bug'a girmiş, havada gözüküyorlar. Görüyorum şu an.
Harbi mi?
Evet evet birazcık blok toplayayım, almaya gideceğim. Orası kaç blok yukarıdadır acaba?
Ben nereye? Oo ben onları nasıl yetişeceğim?
Kanka ben alacağım şimdi işte. Geliyorum bekle.
Dur dur alırım gibi herhalde.
Baksana kanka Taner'de duruyorlar. Senin yanına gelebilirsem ben al, götürürüm ben seni, sıkıntı yok. Geldin mi? Bakayım. Aynen gelmişim.
Geldin geldin.
Tamam bingo. Yoksa yürü kanka.
Bu nasıl bir şey ya? Challenge parkur yapıyoruz.
Bildiğin challenge kanka. Eyvah suyum gitti. Ciddi mi bu?
Hayır.
Vallahi suyum gitti.
Aha geldik. Ne var?
Tamam. Burada koruma dört kask var.
Bunda keskinlik dört.
Güzel. Koruma dört kaskımıza takalım. Bunda ne var? Hiçbir şey yok. Elitra'yı.
Takalım da şöyle.
Kanka Elitra'yı nasıl kıracağız gene ya? Ha kırıldı.
Aha geldi. Oh.
Tamam kanka gel tak Elitra'yı yavaş yavaş şurada süzülüp artık videoyu da bitirelim gel.
Tamam.
Hazır mısın?
Hazırım.
Gel şöyle çıkalım. Hop tamam. Arkadaşlar gördüğünüz gibi maalesef ne köy kaldı ne de doğru düzgün bir düzlük alan. Çünkü Tokzen'le beraber birazcık fazla abarttık. Aslında çok da bizim yapmamız, daha doğrusu yapmamız gereken değil de yaptığımız çok da bir anormal ekstra bir şey yoktu. Çünkü biz ne yaparsak yapalım bir anda kendi kendine yaratıkların hepsi ölmeye başladılar. Hepsi duvarların içinde sıkışarak böyle minik bir, hatta minikten ziyade birazcık devasa bir şehir yapmamıza yardımcı oldular. Eğer daha fazla bu şekilde de farklı içerikleri kanalda görmek isterseniz bu videoyu şöyle sağdan like'ları yapıştırmayı, eğer buraya kadar video izlediyseniz de Ejderha Tokzen yazarsanız bu videoyu buraya kadar kimlerin izlediğini de anlamış oluruz.
Hayda.
Aynen o şekil. Bugünlük de artık bizden bu kadar olsun o zaman başka yerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.